Herkese merhabalar. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Bugün sizlere inanç sistemlerinin bugüne gelişiyle ilgili üç ana başlıkta inceleyeceğimiz konularımızdan ilkini e, anlatmaya çalışacağız. Konuları üç alt başlıkta değerlendirdik. Bu videomuzdaki ilk konu ezoterizmle ilgili. Bu paylaşımdan sonra bir sonraki videoda da tenasüh, reenkarnasyon ve tevhid konusunu ele alacağız. Son olarak da melamet sülûkunda varlığın bilinmek arzusuyla kendisinden kendisine yapmış olduğu devrin, döngünün vahdet-i vücut anlayışındaki yeri, yani devir nazariyesi olarak paylaşmaya çalışacağız. Bugün kendini arayan, ne için yaratıldığını merak eden ve evrenin yasalarını idrak etmeye çalışan, sorgulayan bireylerin bu arayışlarını nasıl gerçekleştirdikleri, bilgiye nasıl ulaşmaya çalıştıkları konularında tarihsel akışa da bakmaya çalışacağız. Ve ezoterik öğreti ve kadim bilgiye ulaşmak ne demektir? Bu konularla ilgili paylaşımlarda bulunacağız. İlk çağdan beri, ilk çağa bakacak olursak, ilk çağdan beri yani antik dönemden beri bu ezoterik bilginin aktarımına dönemlerdeki inanç akışları doğrultusunda bakmaya çalışalım. İnsanoğlu yaratıldığı andan beri varlığın ve varoluşun gizemini çözebilmek için uğraşmakta. Gerek düşünce boyutuyla filozof kimliğine bürünerek, gerekse bilimin ışığında bilim insanı kimliğine bürünerek ne için yaratıldığını, evrenin nasıl oluştuğunu, evren ve insan ilişkisini, canlıların ve doğadaki etkileşim alanlarının nasıl bir dönüşüm içinde olduğunu ve bunun gibi binlerce sorunun cevaplarını aramak ve bulmak için düşünmekte, sorgulamakta. Kadim bilgiye ulaşma yollarını aramaktadır. Bu bilgiye ulaşmak için sarf edilen gayret sırasında yüzlerce inanç sistemi ortaya çıkmış. Nesilden nesile de değişimler göstererek günümüze ulaşmış. Ve her bir bulgu destek istiyor, ispat istiyor ve bir sonraki bulgunun örtüsünü kaldırabilmek için de tabii azim ve gayret istiyor. Hakikate ulaşmanın yolu yaratılanlar adedince olduğu için biz her topluluğa bir e, rehber gönderdik diye de ayetlerde de belirtilmektedir. Ve Resul olmadan, tebliğ eden olmadan da mesul tutmayız diyerek her topluluğun içinde mutlaka kadim bilgiye sahip bir kamil yol göstericisine o topluluğa rehber kıldığını, e, kulluğun Allah'a yapılması ve putlara tapmaktan sakınılması konusunun tebliğ edildiğini ve ancak o zaman mesul tutulacağını da e, özellikle İsra suresi on beşinci ayet ve Nahl suresi otuz altıncı ayetlerde de bildirmektedir e, Yüce Yaradan. Ezoterizm Konusuna gelince, ezoterizm ne demektir? Önce onu tanımlamaya çalışalım isterseniz. Bir inanç sistemi ya da din sistemi olmayan ezoterizm aslında keşfen ehil olan bilge kişiler tarafından hak eden ehil kişilere e, inisiyasyon yani irşat yoluyla kadim içsel bilgi ve sırların aktarılması, öğretilmesi anlamına gelmekte. Bu öğretiler e, batıni sırlar olup belirli aşamalardan geçilerek elde edilmeye hak kazanılan bilgiler olup aşama aşama, derece derece aktarılması gerekmektedir. E, ezoterik öğreti batıni, egzoterik öğreti de zahiri anlam taşıdığı için e, zahiri yönü, şeriatı ve halkın ahlak kuralları, işte toplum düzenini de ilgilendirdiği için zahiri ritüeller ve ibadetleri içermekte. Batıni aktarım ise irşat yoluyla, e, inisiyasyon yoluyla e, kamil insanlar tarafından da hak edenler, hak edenlere e, aktarılan bir e, ilim olarak karşımıza çıkmaktadır. Tabi burada e, mistizizm ile çok benzerlikler olduğu da bilinmekte. Mistizizm bu inanç sahipleri tarafından Tanrı ya da mutlak olan, mutlak olan ile bir olmak anlamında ifade edildiği için burada da mistizizmin kaynağının görünen dünyanın ötesinde görünmeyenin bilinci olarak tanımlandığını görmekteyiz. Mistik düşünce e, ezeli olanın içinde geçici olanı, yani e, tasavvuf açısından baktığımızda vahdette kesreti, mutlak olanda mukayyeti diyebiliriz. Geçici olanın içinde de ezeli olanın kavrandığı, yani kesrette vahdet diye bakabiliriz. Bir inanç ve ideoloji olarak karşımıza çıkıyor. E, panteizm ve pananteizm gibi iki düşünceyi de doğuruyor. Panteizm evreni Tanrı olarak ya da Tanrı'yı evren olarak görmekte. E, pananteizm ise evreni Tanrı'nın bir parçası olarak görmekte. Mistizizm bu iki görüşün içinden de farklı kavrayışlar ve algılar, e, algılamalar doğurarak iki sistemin birleşiminden evrenin Tanrı'yla beraber devindiğini savunmakta. Tabii bu inanç sistemlerini bir sonraki videomuzda tevhid açısından değinmeye çalışacağız. Çünkü buradaki doğrudan kabuller e, tabii ki tevhid açısından daha farklı, aşama aşama bir irşat yoluyla gerçekleşiyor tabii ki. Ona da daha sonraki videomuzda değineceğiz. Burada ezoterizmin de mistizizmle karşılaştırılması sonucunda e, yanlışlıkla dinsel alana doğru çekilmekte olduğu da görülmekte. Oysa e, ezoterizm ne bir din ne de bir dinin prensiplerini içeriyor. E, dinsel bir kaynağa dayanmıyor.
Burada bir istisna olarak hani e, temelini İslamiyet'ten alan mistisizmle İslami ezoterizmin karşılaştırılmaması gerekir. Yahudi ezoterizmine e, Kabala denmekte ki Kabala Yahudi mistisizminde e, ezoterik bir disiplin, düşünceler ve kurallar bütünü olarak geçiyor. Budizm'deki ezoterik yoruma da e, Vajrayana denmekte. Hristiyanlıktaki ezoterik yoruma baktığımızda da onlar da farklı mezheplerde, Behmenizm, Katarizm gibi mezheplerde görülmekte. Dönemlere göre bakıldığında ezoterizmin başlangıcı, ortaya çıkışı ile ilgili kanıtlar e, antik dönemlerde, milattan önce beş yüzlü yıllarda Pisagor tarafından e, kurulan felsefi dini okullar. Burada ruhun ölümsüzlüğüne inanıldığı için beraberinde ruh göçü inancı e, benimsenmeye başlanmış. E, ezoterik bilginin aktarımı sırasında e, aktarılan kişilerin bir kısmındaki eksik idrak ve algılama sonucunda da eksik inanç sistemlerinin doğmasına da neden olunmuş ve tevhid inancı ortaya çıkana kadar, ruh kavramının hakikati idrak edilene kadar e, hep kişilerin kendi nispi varlıklarının ruhani boyutuyla başka bedenlerde yaşayacağına inanılan eksik inanç sistemleri de ortaya çıkmıştır. Bu konuları da tevhid inancı ile karşılaştırılmasını da biraz önce söylediğimiz gibi sonraki videolarımızda yapmaya çalışacağız. Aynı şekilde ruhun ölümsüzlüğüne, ruh göçüne yani reenkarnasyona inanan bir diğer filozof Platon. Ezoterizmin içe giden yol olarak tanımlandığı Platon felsefesinde Platon öğretici rehber olarak ipuçlarını verdikten sonra kişinin kendi yolculuğu kendiyle başlar ve kendindeki ezoterik bilgiye kendisi ulaşır denmekte. Platon'un ruh kavramı, ruhun ölümsüzlüğüyle ilgili inandıkları antik çağ bitimine kadar düşünürleri de oldukça etkilemiş. Her aktarılan bilginin yeni bir düşünce akımı doğuruyor olması ve birçok tali yollara ayrılması da çeşitliliği ortaya çıkarmakta. Ama nihayetinde bu ikilik bitecek ve tevhid ile her şey birlenecektir. İşte melamet de bu hakikate dayanmaktadır. E, hakikat ve marifet yoludur. Helenistik döneme baktığımızda Hristiyanlık öncesi felsefi bir e, sistem, evrenin bütününü bir olarak e, gören bir monist felsefi sistem karşımıza çıkıyor. E, Sokrat, Buda yani Siddhartha, Confucius yani Konfuzi ve Tao aynı dönemde yaşamış. Yani milattan önce beş yüzlü yıllarda aynı dönemlerde yaşamışlar ve yönetim ve maneviyat hakkındaki temel fikirlerin farklı kültür ve coğrafyalarda bağımsız olarak ortaya çıktığı eksen çağ, Yunan, e, Hint ve Çin topluluklarına daha iyi bir yaşam için kendini tanı felsefesini öğretmeye başlamışlardır. Yani aynı anda birçok farklı coğrafyada ortaya çıkması da tabii e, ilginç. Apollon Tapınağı'nın giriş, e, girişinde de kendini bil diye yazılı olması e, maneviyatın dinin kökeninde de insanın kendini tanıması ve kendini bilmesinin odak noktası olduğunu vurguluyor. Düşünce sistemleri bu noktada odaklanıyor. Bu kökene bakıldığında da dinin çıkış noktasının Asya'da milattan önce altıncı beşinci yüzyıllara dayandığını gör, e, görmekteyiz. Ee, Sokrat öncesi filozoflara baktığımızda da birçok felsefi okulların olduğu bilinmekte ki bunlar da yine milattan önce altıncı yüzyılda, beşinci yüzyılda bu okullar e, ortaya çıkmış. Özellikle Milet Okulu burada her şeyin temelinin su olduğunu söyleyen bir Thales'in yetiştiğini görüyoruz. Bir Anaximandros ilk yaratılan maddeyi tanımlanamaz ve sınırsız olarak e, düşünmüş. Ve yine Anaximandros bu ilk maddeden de soğuk sıcak, nemli kuru dönüşümlerin farklılaşarak bu ilk maddeden çıktığını söylüyor. Ki bu bölümde tevhid anlayışıyla devir nazariyesi bölümünde anlatılacaktır. Yine aynı dönem düşünürlerinden Anaximenes de her şeyin başlangıcını oluşturan esas maddenin hava olduğunu belirtiyor. Havanın yoğunlaşma hareketleriyle de ateşe, rüzgara, bulutlara ve toprağa dönüştüğünü varsayıyor. Sonra Pisagor'u görüyoruz. Her şeyin sayılardan oluştuğunu varsayıyor ve Efes Okulu'nda yine milattan önce beşinci ve altıncı yüzyıllarda Heraklit doğada her şeyin uyum içinde olduğu ve Logos adını verdiği dinamik, sonsuz bir yapı tarafından bir arada tutulduğunu, bunun da ateş ile temsil edildiğini, yine ona döndüğünü savunduğunu görüyoruz. Bir başka felsefe okulu yine İtalya'da aynı dönemlerde Elea Okulu birlik anlayışını ve Tanrı'yı savunuyor. Onun evrenin içine işlemiş ve onu düşüncesiyle, zihniyle yöneten bir varlık olduğunu savunuyor. Parmenides ise değişmeyen bir varlığın olduğunu ve bunun da tek gerçek ve kavranabilir olduğunu savunduğunu görüyoruz. Çoğulcu okul olarak e, tarif edilen e, Empedokles yine aynı yüzyılda bu düşünceye kısmen olumsuz bakıyor, kısmen katılıyor. Yani bir yandan ilk maddenin değişmezliğini savunurken bu maddenin yani cevherin içinde çoklu olduğunu, çoğul olduğunu düşünüyor. Yani dört elementin ateş, hava, su, topraktan oluştuğunu da düşünüyor. Anaxagor da ilk maddenin değişmez olduğunu, ilk elementlerin sonsuz olduğunu ve tanrısal aklın bu maddeleri yönettiğini savunmaktadır. Geldik atom e, okuluna, atomcu okula geldik. Yine aynı yüzyılda ilk materyalist sistem olarak Demokritos atomları temel madde olarak tanımlıyor ve atomların bu sonsuz boşluktaki devinimlerinin cisimleri oluşturduğunu savunuyor. Diyojen ise ki Yunan felsefesi kurucularından e, Sokrat'ın öncesindeki son doğa filozofudur. E, Milet Okulu'nun ilkelerinin çoğunu kabul ediyor. Doğal süreçleri de ilk maddenin latifleşmesi ya da yoğunlaşması olarak benimsiyor. Sofizm, antik çağın Yunan felsefesindeki düşünce akımı olarak, yani bilgicilik olarak filozofların düşüncelerini felsefi bir tarzda aktardıkları bilgicilik diye tanımlanan akım, o da milattan önce beşinci yüzyıldaki ilk düşünürü olan Thales'ten sonra kişilerin egolarını da besleyerek çok eleştirel bir boyuta taşınmış. Bu akımın odak noktası insanın kendisi. Yani e, Protagoras'a göre de insan her şeyin ölçüsü. Platon'dan ve e, Aristo'dan sonra bilgicilik küçümsenmeye başlamış ve e, yanıltma ve şaşırtmaca yoluyla e, eksik bilinçlendirmeye e, yol açtığı ve kaydırdığı düşünülmeye başlanmıştır. Ki Antik Çağ Yunan felsefesinde Aristo'dan itibaren yeni Platonculuk akımının başlamasına kadarki süreçte Helenistik felsefe olarak adlandırılmış. Bu dönemde hem matematik ve bilim hem de ezoterik inanç sistemi olan Pisagorculuk etkili olmuştur. Aristo ruhun vücudun parçası olarak bedenin şekli olduğunu öne sürmüş. Yani tenasüh kavramıyla da ruhun öldükten sonra başka bir varlığa geçtiğini savunmuştur. Platon gibi o da gerçeği e, nesnelerde ama onların içinde aramıştır. Platon, hocası Sokrat ve öğrencisi Aristo ile birlikte felsefe tarihinin en etkili isimleri olup Hristiyanlık ve İslam gibi pek çok dini de etkilemişlerdir. Antik çağın son döneminde ise Gnosis, yani Tanrı'yı bilme, ruhun ızdıraptan kurtulması düşüncesi yayılmaya başlamıştır. Gnostisizm, hakikat ilmine ulaşabilmede dinlerin yetersiz olduğu için ilham ve keşifle ulaşabileceğini savunmuşlardır. İlk çağı kısaca özetlemiş olduk. Orta Çağ'daki ezoterizm, yani Orta Çağ'a baktığımızda, Orta Çağ'da antik dönem öğretileri etkilerini Hristiyanlarda yitirmeye başlamış. İslam dünyasında farklı dinsel kültürlerden etkilenme ve farklı düşünceler geçerliliğini korumaya devam etmiş. Bu arada da Akdeniz ülkeleri arasında pagan dini, Yakın Doğu'da Zerdüştlük, Mani dini ve İslamiyet yayılmaya başlamıştır. Orta Çağ mistisizmi kuzeyde yayılmaya devam etmiştir. Paganizm ve panteizm inanç sistemlerine de bir sonraki videomuzda değinilecektir. sekizinci yüzyıldan sonra Güney İspanya'da İslam, Hristiyanlık ve Musevilik ortak bir paydada harmanlanmaya çalışılmış, birlik oluşturulmuş. on ikinci yüzyılda Güney Fransa'da Musevilik ile ilgili Kabala, ezoterizm, ezoterizm tarihinde önemli bir yer edinmiş. on üçüncü yüzyılda ise inanç sistemlerinde rasyonalizm ön plana çıkaran, hayalciliği reddeden Averroizm ön plana çıkmaya başlamış. on dördüncü yüzyılda da mistisizmin hakim olduğu görülüyor. Ezoterik bilgi ancak idrak düzeyi yüksek, ferasetli, farkındalıklı bir zümre tarafından anlaşılabilecek derin ve idrakı güç bir ilimdir. Dolayısıyla ezoterik bilgi kişinin içinde, özünde sır olan hikmetli ledünni bir ilim. İşte burada şu soru geliyor akla. Bu kadim bilgilerin ehil olmayanlar tarafından duyulması ile tevhid yaşanmadan bu bilginin kişinin kendi satır bilgisiyle idrak edilmesi mümkün müdür? Yaşanmadan, içselleşmeden, sayfalardan okunarak, satırlardan okunarak, müşahede edilmeden bu ilimle amel edilebilir mi? Kişi özüne ulaşabilir mi? Maalesef ulaşılamayacağı bilinmekte, görülmekte artık bugün. Keşfen ehil olunamaz ve bu eksik anlayışlar sonucu ortaya çıkan düşünce sistemlerinde de eksiklikler olur ve ikilik olur. Tevhidin dışında kişi kendine varlık vererek bu nispi varlığı üzerinden bir ben, bir tanrı anlayışıyla ikilikte ve şirkte kalır. Ölüm sonrasında da nefsine başka başka beden elbiseleri giydirerek şu an kendi diye nitelediği, zannettiği Rabbihas ve Esma terkibinden oluşan varlığın yine bu birik, e, birikimle yaşamının devam edeceğine inanılır. Oysa devam eden özün kendisidir. Bizim kendimize ait olduğunu varsaydığımız, e, yaşam içinde oluşturulan tecrübelerle donanmış bireysel ruh olarak tariflenen, ki ruh parçalanamaz, tektir. Yani nispi benliğimiz ya da diğer bir deyimle esma terkibinden oluşan nefsimiz değildir. Biyolojik ölüm sonrası esma terkibi dağılır gider ve bir daha aynı kompozisyonda bir araya gelmesi de mümkün değildir. Bir bölüm daha sonraki devir nazariyesi videosunda bu bölüm e, anlatılmıştır. Bir sonraki video paylaşımımızda bu eksik inançların ve eksik algılamaların doğurduğu, ortaya çıkardığı tenasüh ve reenkarnasyon inancının tevhid çerçevesinden eksikliklerinin nereden kaynaklandığına da değinmeye çalışacağız. Ee, kendini tanımak isteyenlerin varoluşunun hakikatini öğrenebileceği, kendindeki cevheri çıkartmasına vesile olacak olana ulaşmasını diliyorum. Hoşça kalın, hoşlukla kalın.